Baban ne iş yapıyor söyleyeyim mi?
Sen kimsin?
Söyleyemem.
E babam ne iş yapaymış?
Baban sütçü senin.
Bizi nereden tanıyorsun?
Söyleyemem.
E söylemezsen söyleme.
Babanın sütçü olduğunu nereden bildim?
Hiç alakadar olmayayım, zaten bizi tanıyorsun.
Sütçünün kızı süt ineği taşır.
Ben bir şey soram mı sana?
Sor.
Anne o çocuklar yolumu kesti ya.
Evet.
E sonra o biri geldi, anne bu atlı olan.
Evet.
Sen ona bir bakış attın. Sonra o topladı o birilerine gitti. Nasıl oldu o?
Söyleyemem.
E söylemezsen söyleme.
Sen ne düşünüyorsun?
E seni tanıydı da ondan.
Dedim sana akıllı kızsın.
Dimitri, o Makedon çocuğun dediğini niçin yaptın?
Alex benim çocukluk arkadaşımdır. İyi tanırım. Onu dokunmayacağız. Şimdilik.
Biraz eğlendik.
Eğlenecek zaman değil kardeş. Dikkat çekmememiz lazım. Anladın mı? Anladınız mı?
Anladık. Anladık abi.
İyi. Ben yarın Sofyalı'ya gideceğim. Ondan sonra hazır olun. Yola çıkacağız.
Tamam.
Bundan sonra yalnız gideceğim. E, beni buraya kadar getirdiğin için sağ ol.
Ziyanı yok. Benim için de değişiklik oldu. Özlemişim buraları. Çoktan burada değildim.
Neredeydin?
Üsküp'te. Ama birkaç sene burada kalacağım.
Ya.
Belki gene görüşürüz.
Belki.
Kader öyle isterse.
Kader öyle isterse.